El gençleştiriyoruz.
Canım bir can.
Eller, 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 eller.
Buraya ama bir şarkı girersiniz. Eller, eller, eller.
Çağımızın sorununu konuşacağız. Leke. En sıkıntılı leke hangi leke?
Koyu renk tenliler aslında güneşin lekelerine daha çok maruz kalan bir kitle.
Hülya Avşar'ın yüzünde çok lekeler var. Niye yapmıyor? Böyle çok lekeli duruyor.
Ama çok estetik de yap.
Bir de çıkıp ben kendimi güzel buluyorum demesi yok mu?
Yani şu an leke tedavisi yaptıramazsınız arkadaşlar. Hiç paranızı boşa harcamayın.
Bir tedavi protokolü en az ne kadar sürmeli ki ben bunun karşılığını alabileyim?
Ee, eskiden çok az erkek geliyordu. Şimdi çok geliyor.
Metresine mi süsleniyor, karısına mı?
İkisine de.
Biliyorsun sana <laughs> şarkılarla başlıyor Bir Bilene Sor çünkü çiçek bahçem geldi.
Ay çiçeğim, çiçeğim benim, çiçeğim.
Şebnem Demir.
Nasılsın?
Ya ben çok iyiyim, seni çok özledik. Ne oldu ya ya? Şu gözümün haline bak, çöktüm. Hadi beni bir şeyler yap.
Aa, bebek gibisin, bir şeyin yok da yaparız tabii.
Hayır, ben haftaya geliyorum.
Dokunuruz. Küçük dokunuşlar.
Ben haftaya geliyorum, bana kocaman bir dokunuş yapıyorsun.
Kocaman. Göz altına kocaman dokunuş yalnız yapıyoruz.
Göz altına ne yapılır ki?
Mezoterapi işlemleri.
Mezoterapi.
Mezoterapi.
Yani bu işlem beni yenileyecek bir işlem mi?
Seni yenileyecek bir işlem.
Kafama yapsak mı mezoterapi?
<laughs> Kafaya da saç çıkarma işlemi yaparız ama sende çok var.
Ha? Yok be, eskiden de artık saçımız da kalmadı.
Saçlar çok.
Peki, hoş geldin.
Hoş buldum Bircan canım.
Bugün çağımızın sorununu konuşacağız. Leke.
Leke.
Doğumu var, güneşi var, yaşlılığı var, hastalığı var.
Var. Yaşlılığı var. Var.
Hepsinin bir leke.
Emzirmesi var. Var da var.
Bu lekeler ne olacak? Şimdi ben sana sadece minik bir anı anlatacağım. Şimdi ben normal doğum yaptım. Doğuma girerken dediler ki bana, eğer vücudun, dile kız, eğer vücudun da yüzünde doğum lekesi olmasın istiyorsan o esnada da olduysa doğum esnasında saçını sil.
Nasıl yani?
Böyle saçını terleyecek, çok bağırıp çağıracaksın.
Ha, bu bir şehir efsanesi.
Böyle sil. Şehir efsanesi. Bak şimdi ben böyle <laughs> anne saçımı sil. <laughs> Annem yazık, o kadıncağız. O panikle benim yüzümü siliyor saçımla falan. Doğum lekem olmadı.
Gitti mi lekeler? Ama böyle bazen şehir efsaneleri tutuyor biliyor musun?
Diyelim bunu unuttuk ve lekelendik.
Evet. Lekelendik. Ya şimdi üstümüzden koca bir yaz geçti biliyorsun zaten.
Evet.
E, dolayısıyla da ne oldu? Yıprandık yani. Bir kere zaten güneş, lekenin ana sorunları.
Bu yaz.
<laughs>
<laughs> Ay şehirde insan arkadaşa yayın yapması çok zor ya. Bu yaz gerçekten yıpran.
Ama geçti yani. Hepimizin üstünden koca bir yaz geçti yani. Kiminden aşk geçti, kiminden yaz geçti.
Evet. Senin aşk hayatın da sıfır.
Ay aşkım öyle deme ama aşk olsun ya. <laughs>
Hayır, aşk hayatın da çok güzel gidiyor maşallah. Hiç yok.
Maşallah hiçbir zaman negatife düşmüyoruz biz.
Tabii ki hep pozitif.
Hep pozitifiz. Anlatayım mı lekeyi? Biraz ciddi konuşayım. Sonra ben gireceğim.
Aşk hayatını anlat ya.
Aşk hayatım, ay bu ara bir kısmetlerim var, bir kısmetlerim var.
Şaka. Hiç bunu anlatmıyorsun.
Allah'ım diyorum sana. Karar veremiyorum hangisini seçeyim. O denli yani.
Atıyor. <laughs> Niye biliyor musun Şebnem o kadar böyle e, duvarları olan bir kadındır ki sana yaklaşmak da zordur ya Şebnem.
Öyle deme ama korkutma şimdi.
Bir gelsinler sonra konuşuruz.
Korkmasınlar ya. <laughs>
Ciddi işi, hanımefendi burası ciddi bir yer.
Ay pardon, ciddiyetimi hemen takınıyorum.
<laughs> Evet.
Bir e, güzellik ve estetik danışmanı olarak hemen anlatıyorum.
Buyursunlar.
Tabii şimdi bu yaz konusu biliyorsun cildimizi gerçekten yıpratıyor. Şimdi leke hepimizde var canım Bircan. Tabii sende yok, bunu biliyorum.
Bunlar doğru mu? Aynı lekeler mi?
Ee, onlar vitiligo.
Ne diyorsun?
Evet, vitiligo. Onlar vitiligo. Onlar ayrı bir konu.
Yani onlar geçmiyor mu?
Hayır, onlar da geçiyor.
Ha tamam.
Yine aynı şekilde güneşe maruz kalmaktan olan bir şey o.
Evet onlar oldu, bu yaz oldu.
Tabii tabii o vitiligo tamamen. Şimdi lekeler neden oluyor? Aslında bizim cildimize rengini veren bir hücre var. Bunun adı melanin.
Melanin.
Melanin. İşte bu melanin bazen fazla üretiliyor. Ya da ne oluyor? Ee, yer değişimi yapıyor. Farklı bölgelere geçebiliyor. İşte bu noktada aslında leke oluşumunun sebebi bu. Neden peki oluyor? Güneş birincisi, ultraviyole ışınlara maruz kalmak. Hatırlıyor musun bu yaz ben böyle böyle şapkalar takıyordum.
Şu kadar şapkayla hiç güneşe çıkmadın.
Senin yanında sonra sürekli cildime kaç kat güneş koruyucular sürüyordum. Bunu da biliyorsun.
Evet.
Çünkü ben buğday tenliyim.
Evet.
Yani koyu renk tenliler aslında e, güneşin lekelerine daha çok maruz kalan bir kitle. Bilinenin aksine.
Öyle mi?
Tabii. Hemen yani lekelenme oranımız bizim çok yüksek.
Aa.
Mesela şeyde de kadınların yüzde doksanken erkeklerin yüzde on.
Aa.
Kesinlikle.
Melaninimizin şey sıkıntısı.
Aynen. Biz daha çok lekeleniyoruz. Sebep bu.
Ama bu ayıp.
Yani anladım. Birinci sebep bu. Tabii çok sebep var da birincisi nedir? Ultraviyole ışınlara maruz kalmak. İkincisi doğum. Üçüncüsü emzirme. Dördüncüsü hormon ilaçları. Menopoz döneminde kadınlar şeyler kullanıyor ya biliyorsun.
Yaşlılık.
Ya doğum kontrol hapları ya da menopoz döneminde aldıkları destek hormon ilaçları daha çok sebep olabiliyor. Yaşlılık lekeleri var. E, melazma var. İşte aknedir vesairedir. Bundan kaynaklı lekeler var.
Kalanlar var değil mi aknelerden?
İzler oluyor. Yani leke çok. Çok sebep var. Çok da tedavi yöntemi var.
O zaman ha şimdi her lekenin tedavisi başka mı? Mesela vitiligo dedi mi başka?
Tabii hepsinin birbirinden farklı. Fakat biliyorsun biz Türk halkı olarak şimdi geçen hafta Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı ya.
Evet.
Yani geçtiğimiz haftalarda diyeyim tabii ben orada. Geçen hafta değil yani. Geçen hafta da <laughs> ama bir profesyonelim görüyorsunuz ki.
Tabii bak yine kafası çok çalıştı. Evet gerçekten. Geçtiğimiz haftalarda bir, bir derbi oldu.
Geçtiğimiz haftalarda büyük derbide bir baktım izleyen herkes futbolcu, izleyen herkes antrenör, izleyen herkes teknik direktör. Biz Türk halkı olarak biliyorsun her şeyi çok biliyoruz. Böyle bir özelliğimiz var.
<laughs>
Yani her konuda bilir kişiyiz. Şimdi bu lekede de mesela birbirimizden çok etkileniyoruz. Yani komşunun lekesi ayrı, senin leken ayrı bir cancım. Komşuya iyi gelen leke tedavisi sana iyi gelmeyebilir. Aynı komşunun arkadaşına iyi gelen antidepresan gibi. Yani mesela ne yapıyoruz?
Aa tabii doğru.
Birbirimizin antidepresanlarını kullanıyoruz. Birbirimiz, hepimiz yapıyoruz bunu. Birbirimizin falcısına gidiyoruz, birbirimizin doktoruna gidiyoruz, birbirimizin leke tedavisinde kullandığı yöntemleri kullanıyoruz ki bu çok yanlış bir şey.
Yanlış.
Çünkü işte bak seninki orada farklı bir leke, benim komple şuralarım bu kadar koruduğum halde lekelendi. Benimki de farklı bir leke. Dolayısıyla leke çok, tedavisi de çok.
Önce benim ayakkabılarımı giy, benim yollarımdan yürü, o'ndan sonra benim hayatım.
Yürü Allah Allah.
<laughs> Sonra benim leke ilacımı kullan.
Ama hep de ben estetik anlatıyorum. Ben biraz magazin dinlemek istiyorum ya. Bunu anlatıyor ya.
Dinlemek.
Magazin konuşmak.
Konuş be. Vallahi bu program senin. İstediğini konuş.
Ay sonra dedikodu yapacağım, magazin dedikodusu.
Şimdi burada yapamaz mısın?
İşte burada yapacağız ama leke araya mı gireyim?
Araya gir. Merak ettim.
Araya mı? Ay ben de sana soracaktım. Magazin bombası var mı?
Neyi? Sor.
Yeni gündem.
Ha. Ben artık YouTube'da magazin yapmıyorum.
Ay. <laughs> Ama magazin de seviyoruz.
Ben var ya gerçekten magazinin artık dibini sıyırdım.
Seviyoruz değil mi magazini? Ben seviyorum.
E ben daha üstüme magazin yapan görmediğim için öyle çok...
Ben de senin üstüne zaten sen bir şey söylüyorum. Buraya kimse üstüne alınmasın ama yani mekanın sahibi belli, sen magazin yapsan şimdi magazin yapanlar var ya toptan biter herhalde.
İşte o benim... E birçoğu benim çok replikam, kötü replikam var.
Değil mi?
İyi replikalarım da var.
Çok iyiler var mı kız? Kim?
Benden benden iyiler de böyle.
Kim iyisi?
Ya ben benden daha iyi bircan bali mesela. Ulan ben o kadar bircan bali değilim. Bir, bir sakin mesela.
Ya! <laughs>
Öyle replikalarım da var yani mesela. Çakma ayakkabının hani böyle sahibi gelse anlamaz. Lan kendim karanlıkta görsem bircan bali sanırım. Öyle replikalarım da var.
O denli diyorsun.
Ama artık bu işi çok çok iyi yaptığım için hani böyle bu konuda mütevazı olamayacağım.
Çok haklısın.
Saç ayrımı bile değil mi? Aynı. Evet.
Değil mi? Ay kim kız?
Rengi soruyormuş. Ay söyleyemeyiz ya artık, boş ver.
Söylesenize. Kim kız?
<laughs>
<laughs> Artı aşk olsun ama ya.
Tobe ne kıskandın be.
Bir Joy'da bu kadar taklit etmek ne demek ya?
Saç ayrımı bile.
<laughs>
Biliyorsun Arto'yu da ben zorla saç ekimine götürdüm. Saçı, saçı yok ya, yaptırmıyordu, korkuyordu dedim.
Öyle mi?
Yürü gidiyoruz saçlarımızı yaptırıyoruz.
Ama şimdi ne kadar memnun değil mi? İşte gerçekten estetik dokunuşlar çok önemli.
Tabii tabii çok memnun. Çok önemli. Şimdi diyelim e, artık kalıplaşmış bir lekem var.
Lekelendi. Lekem var.
Geçmiyor artık yıllar yıllar.
Tamam şöyle.
Ne yapacağım?
Çok çeşitli leke tedavisi var. Birincisi ne var? Lazer sistemleri var. Bunlar akıllı sistemler.
Ha.
Lazer ne yapıyor? Senin buradaki lekelerini buluyor. Pat, üst deriye değil ama altta, evet.
Işıkla mı?
Altta e, deri altındaki lekeye geliyor. Direkt nokta atışı yapıyor. Orayı dağıtıyor. Dağılan lekeler yani bu melazmalar o'ndan sonra vücuttan atılıyor. Birincisi bu. Ben lazer tedavilerini çok seviyorum. Mesela ben yapıyor muyum? Yapıyorum. Fakat neye dikkat etmek lazım? Biz leke tedavilerini yaptırırken eğer güneş koruyucu kullanmazsak, doğru sezonda yaptırmazsak, yine güneşe maruz kalırsak tekrar lekeleniyoruz.
Sezon. Hangi sezon?
Kasım ayı itibariyle yani artık güneşin mesela şu an leke tedavisi yaptıramazsınız arkadaşlar.
Ha.
Hiç paranızı boşa harcamayın. Ben görüyorum birçok klinikte işte yirmi, biz on iki ay yapabiliyoruz gibi şeyler. E, lazerlerde de böyle şeyler var. Ben çok da doğru olduğuna inanmıyorum. Çünkü şimdi lazer ne yapıyor? Nokta atışı yapıyor. Yani oraya geliyor, doku altındaki lekeni buldu senin, o lekeyi orada dağıttı. Ama oraya bir E, ne yaptı yani? O dokuyu dağıttığı için orada aslında bir ne oluşturdu?
Hareket oldu.
Hareket oldu. E, senin tekrar cildini en maksimumda koruman lazım.
Heh.
Güneşe çıkmaman lazım.
Ama hala güneş var.
E şimdi bak spot ışıkları, televizyon, yani bunlar bile U F O'lar var ya kışın, U F O'lar var. Oranın on, yani böyle U F O diye bir şey yok mu?
Diyebiliyorsun. E, o şey, ufu sabah. Evet.
Soba, onun bile ışıkları, ondan bile gelen o ışık mı diyeyim ona, ne diyeyim?
Ne diyorsun ya? Işın.
Anla, ışığın ışık. <laughs> Leke yapabiliyor. Onun için ben birincisi e, leke tedavilerinde lazeri çok seviyorum. İkincisi kimyasal peelingler var.
Nasıl?
Kimyasal peeling, karbon çok lekeyi temizlemiyor, cildi bir ışıldatıyor ama e, kimyasal sıvılar var.
Karbonlar mı?
E, bunlarla yine doğru sezonda. Yani böyle Kasım ortası, Aralık, Ocak en güzel zamanları. Çünkü güneşe maruz kalmadığın zamanlar. Ne yapıyorsun? Kimyasal peeling yapılıyor. Üst deri, üstteki deri zaten ölü deri ya. Üstteki deriyi soyuyor, ardından bebek poposu gibi bir cildin oluyor.
Pembiş.
Pembiş pembiş, pembiş pembiş.
Herkesin bebek poposu gibi dolaşması yok mu?
Ama herkes istiyor. Sonra mesela e, şey var. E, başka ne var leke tedavisinde? Mezoterapiler var.
Heh.
Benim en sevdiğim uygulamalar bunlar biliyorsun.
Ama bu da süreklilik istiyor. Yüzü soyuyorsun. Soymuyor musun?
Kimyasal peeling de mi?
Evet.
Kimyasal peelingde bir ya da iki kere de zaten sonuç alabiliyorsun.
Soyulma nasıl oluyor mesela? Bu kalın deriler yapma.
Pütür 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 oluyor, evet. Ama lazerde de öyle oluyor zaten.
Oo. Ne diyorsun?
Yani bir üç beş gün biraz e, sosyalleşmemen gerekiyor.
Makyaj yapamazsın. İnsan içine çıkamazsın.
E ama zaten yapma lütfen. Çünkü amaç zaten cildi.
Ben istemem ama ekrandayım ya.
Ama senin zaten leken yok mesela. Hatırlıyor musun?
He.
Biz bunu seninle hep konuşuyoruz.
Konuşmuştuk.
Sen böyle yazın böyle yatıyordun güneş altında. Ben gölgelerde nerede duracağımı şaşırıyordum.
Maşallah evet.
Buna rağmen ben lekelendim.
Doğru. Biz böyle ben havuz kenarındaydım. Sen yazık bir tane e, komşudan balkonuna dedi ki ben burada oturabilir miyim dedi.
Komşunun şeyinde, koltuğunda, balkonunda. <laughs> Böyle böyle şapkalarla, Banu Alkan şapkalarımla.
Böyle şapkalarla kadın geldi böyle yapıyor kocasına. Bu hanımefendi ki, diyor ki burada güneşleneceklermiş. <laughs> Çok komikti o gün.
Böyle de enstantanelerimiz var yani.
Aynen. Ama senin de kendini güneşten koruma hunharca onu anladım.
Biliyorsun kaç kat B B'ler sürüyorum, renksizler sürüyorum, renkli ama yine lekeleniyorum.
Kat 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 sürüyordum böyle.
Çünkü niye? Bazen genetik faktörler de buna etkili oluyor.
He.
Yani ben biraz benim genetik olduğunu düşünüyorum artık. Ee, başka leke tedavisinde mezoterapi. En sevdiğim uygulama. Doku altına vitaminler veriliyor, renk açıcılar veriliyor. üç dört seansta gerçek sonuçları görebiliyoruz. Bitkisel peelingler var. Eğer leken daha hasta ve hafifse minnak minnak bitkisel peelingler yapabiliyorsun. Bu tarz tedaviler var. Tedavi protokolleri çok.
Atıyorum bir tedavi protokolü en az ne kadar sürmeli ki ben bunun karşılığını alabileyim?
E, Kişinin lekesinin durumuna bağlı olarak değişkenlik gösteriyor.
Kişiye de bağlı.
Kişiye bağlı, alışkanlıklarına bağlı, bu tedavi yaptırdıktan sonraki şeyine bağlı. Nasıl yani güneşe çıkacak mı, kendini koruyacak mı, yine koruyucularını sürecek mi?
Ha.
Mesela on iki ay güneş koruyucu kullanılması gerekiyor artık. Çünkü güneşin ışınları gerçekten çok zararlı. Çok zararlı ışınlara biz maruz kalıyoruz.
Yani makyajını yap ama altına koruyucunu mu sür?
Dolayısıyla da Bak e, tabii. Muhakkak ben yaz kış kullanıyorum on iki ay. Bence eczanelerde biliyorsunuz değil mi? Yazın böyle bir furya oluyor. Güneş koruyucu furyası. Sonra kışa doğru kaldırıyorlar. Hiç kalkmaması lazım. on iki ay boyunca güneş koruyucuların tanıtımının olması lazım.
Allah Allah, hiç koruyucu kullanma alışkanlığım yok ve çok kötü bir şey.
Ama sen şanslısın, cilt kaliten.
Ama tamam da hep böyle olmayacağım değil mi?
E, o mesela ileride yani biraz daha şey oluyor, cilt biliyorsun kolajeni kayboluyor, hyaluronik asit azalmaya başlıyor, elastikiyeti kayboluyor. Aynı şekilde işte melaninler de azalıyor. Renk pigmentleri azalıyor.
Peki, ha, peki e, en sıkıntılı leke hangi leke?
Ya doğum bir, ben doğumu da çok sevmiyorum.
Doğum, yaşlılık.
O da parça parça oluyor.
Ay annem kahverengiydi biliyor musun benim?
Yaşlılık, yani doğum çok geçtim sonra. Ama şimdi kadıncağız petek gibi annen.
Anneme benden hatıra kalmış, geçti.
Ha, ama şimdi petek gibi onu dedim ya, çok güzel şimdi.
Tedavilerle bembeyaz. Evet.
Bembeyaz. Ama beyaz tenler dedim ya, çok şanslı. Yani biraz o uygulamayı yaptırdıktan sonra da hani leke biraz meşakkatli bir iş. Bir seansta çözüm beklememek lazım. Uygulamayı yaptırdıktan sonra kurallarına uymak lazım ve hep güneş koruyucu kullanmak lazım. Leke böyle bir konu yani.
E, peki diyelim geldi ve artık bu lekenin geçmeyeceğini düşünüyorsun. Ya bu leke geçmez. Var mı öyle lekeler?
Geçer.
Her leke geçer mi?
Her, yani şöyle söyleyeyim sana, bazıları yüzde yüz geçer, bazıları azalır. Ama o kadar azalır ki sen onu fark etmezsin. Fakat yaz olur, döngü baştan başlar. Sen yeniden güneşe çıkarsın. Eğer genetik faktörlerin varsa, melaninin azalmışsa gibi gibi sebeplerden ötürü yeniden lekelenirsin.
Ya.
Yani bu şöyle bir süreç. üç ay lekelenirsin. Geri kalan üç dört ay bunu temizlemeye uğraşırsın. beş ay bebek gibi gezersin. Biraz böyle kendi içinde bir döngü. Onun için mesela ben çok görüyorum. Bazı danışanlar leke tedavisi yaptırdım, yine lekelendim. E yine lekeleneceksin. Lazer gibi lazer yaptırdım, yine tüylendim. E sen yaşıyorsun, hormonların çalışıyor. Hormonun çalışırken yine tüylerin çıkıyor yani gibi düşün.
E bir house magazin yapalım o zaman. Bu Hülya Avşar'ın yüzünde çok lekeler var.
Hadi. Evet, bence onlar ama artık Hülya Hanım kaç yaşında? elli geçti mi? elli beş falan var.
Geçti elli beş falan.
Biraz onlar melanini azalmaya başladı diye düşünüyorum ben.
E tamam yapılabilir.
E tabii yapılabilir.
Niye yapmıyor? Böyle çok lekeli duruyor.
Ama çok estetik de yaptırmıyor. Çok doğal. Ben öyle düşünüyorum. Başka şeyler de yaptırmıyor ya.
Tamam ama bu estetik bir şey değil ki. Yani bu artık çirkin görünüyorsun yani. Bir de çıkıp ben kendimi güzel buluyorum demesi yok mu? Tamam güzel bir kadınsın.
Ya ben çok doğal bir kadın olduğunu düşünüyorum.
Çok doğallık da çok matah bir bok değil yani.
Mesela yani hani tabii şimdi o pozisyonda birine ben mesela Hülya Avşar'ın yerinde olsam, hele Türkiye'nin en güzel kadınlarından birinde olsam gençken her şeyi yaptırırım.
Ay ben çok doğal... Türkiye'nin en güzel kadınıydı.
Heh, her şeyi yaptırırım çünkü ben çok yani yapılması gerektiğini düşünüyorum ya. Estetik güzel bir şey.
Ben Demet'le de mesela geçtiğimiz yıl Demet'le İstinye'de bir yerde yemek yiyoruz işte. O zaman kilo vermeye çalışıyor. Ee, dedi ki e, bir arkadaşımız, e, bir rahmetli arkadaşımız şey dedi. Ya ameliyat ol.
Helvayı kavurdun mu?
Helvasını kavurduk. Ya ameliyat ol dedi hayatım. İşte, aa ben dedi yaptırmam dedi. Ben dedi korkuyorum. Bak korkuyorum başka bir şey. Şimdi ben ödüm kopuyor narkozdan.
Evet.
Biliyorsun yani saygıya kadar sirayet ediyor bu korkum.
Tabii tabii senin öyle bir durumun var.
Ee, Ama mesela yaptırmam doğallığım bozulur demiyor kadın. Diyor ki bir yaptırabilsem diyor, narkoz korkum olmasa neler yaptıracağım diyor.
Tabii her şeyi yaptırdım. Ama o da açtı bak ne güzel oldu. Bebek gibi olmadı mı?
Yaptırdı. Yaptırdı ve çok güzel oldu.
Ne güzel oldu vücudu.
Ben bu işin birazcık e, tek ekran önündeki insanlara mecbur olunduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü kendinden önce ekran karşısındaki izleyicilerine saygı, hayranlarına saygı.
İmkanın varsa Şebocuğum.
Evet.
Şimdi ben Hülya Avşar'ın, ben nasıl olsa Hülya Avşar'ım rahatlığından da rahatsız oluyorum izleyici olarak, biliyor musun?
Doğru.
Programını izliyorum, yalap şap. Bir yerde görüyorum, önümden geçiyor yalap şap. Makyaj yapmam ben. Bilmem ne. Matah değil ki. Hani güzel değilsin ki bu halde. Niye yapmıyorsun? Al sen magazinsin.
Belki aşk bekliyordur.
Magaz. Böyle aşk mı?
Belki aşk bekliyordur biliyor musun? Hayır bak şimdi. Mesela insanın da ama insanın da motive olması lazım Birco ya.
Bak beni konuşturdun ya yine.
Bir şey söyleyeceğim. Kendine bakması için biraz bu böyle değil mi? Erkeklere soracağım.
Hayır, hiç değil.
Bak stüdyodaki.
Ha.
Ne oluyor? Öyle değil mi? Ne oluyor yani?
Nasıl mesela Mert?
Mert mesela, bunu sana sormak istiyorum. Böyle bir kadına ilgi gösterdiğinde kadın seninle daha çok hani böyle kendine bakmaya başlamıyor mu?
Evet.
Bak buyurun.
Ben de tam tersi.
İçinde böyle kelebekler uçmaya başlıyor.
Benim ilişkim yokken kelebekler uçuyor.
Kelebek.
Kadından kadına değişir ama yani.
Evet, değişebilir.
Ben şöyle bir genelleme yapmak istiyorum.
Buyursunlar.
Bence kadının içinde böyle aşk varken kelebekler uçuyor. Kelebekler uçunca karşısındaki hem şeyine hem cinsine diyorum, hani ne alakası var?
Karşı cinsine.
Sevgilisine, karşı cinsine çok böyle güzel gözükmek istiyor. O yüzden de bir şeyler yaptırıyor. Hülya Avşar'a acil bir aşk lazım.
Hülya Avşar aşıkken de bence kendisine çok.
Zaten. Ama yine daha iyiydi.
Bir de bence bir süre. Yani o aldıktan sonra salıyor kadınlar.
Adamlar salmıyor sanki Mert.
Ee, ama adamlar da salıyor. Bir de Türk kadını yine bakımlı. Türk erkeği hiç bakımlı değil. Ay burada da haksızlık ettim. Bizim klinikleri ben şimdi bakıyorum. Eskiden çok az erkek geliyordu. Şimdi çok geliyor.
Metresine mi süsleniyor, karısına mı?
İkisine de. Bence ikisine de.
Bunu jeneriğe koyarım.
Ay bir şey söyleyeceğim sana. Ben nelere şahit oldum. Bir hafta karısıyla geliyor, bir hafta kız arkadaşıyla geliyor.
Peki sen ne diyorsun bu durumda? Tüh, boyun devrilsin herif.
Ay ben, ben ne diyeyim şimdi? Ben ne diyeyim şimdi özel hayat?
Ben müşteri parama bakarım.
Ay yok özel hayat. Ben hiç karışmıyorum. Tanımamazlıktan geliyorum. <laughs>
<laughs> Siz geçen hafta... Ay yok yok yanlış anladım galiba. Peki başka bir sorum daha var.
El gençleştirmeyi mi sormak istiyorsun?
Ee, el gençleştirmeye gelmeden önce şunu da sordum. El gençleştirmeyi konuşacağız. El bu arada yaşı ele veren en önemli yer değil mi?
Tabii.
Buraya pek fazla bir şey yapamıyorlardı.
Eller, eller.
Şimdi yapıyoruz.
Ay senin de ellerin çok güzel be Emel Sayın gibi ellerin.
Güzel mi? Emel Sayın, benim ellerim.
Ay ama bir şey söyleyeceğim öyle der ben.
Sen en sonunda körleştin.
Aa Emel Sayın'ın ellerini çok beğenirim.
Tamam mı? Emel Sayın eli dünya güzeli eli. Benim güzel elim.
E senin de dünya güzeli gösterir misin lütfen?
Benim elim ayağım dünya çirkin.
Stüdyodaki erkekleri sorabilir miyiz? Eller, eller çok güzel değil mi?
Benim elim.
Ay senin daha da güzelmiş.
Aa senin de güzelmiş. Aa hakikaten elin.
Senin daha da güzelmiş.
Tam bir daha bırak.
Mert senin... Aa, Merto'nun eli çok güzel. Baksana.
Ay Merto.
Aa çok güzel.
Şuraya senin ellerini koyalım lütfen. Yaz benim de fena değil.
Evet, senin eller de güzel işte.
Benim de güzel.
El güzel olması demek ince bilek, işte ince parmak mı?
Ama sadece öyle düşünme şimdi. Üstleri de çok önemli. Çünkü ay çok konuştum.
Kızım soracağım soruyu unuttum. Ele geleceğiz. Ele geleceğiz. Soru şu.
Erkek daha yüzde on oranında lekeleniyorsa kadın yüzde doksan ya, tedavideki cevabı merak ettim.
Evet. Evet.
Erkeğin hızlı mı cevabı?
Ee, zaten çok az lekeleniyor. Onun için de cevabı da hızlı diyebiliriz.
Bunun için bu kadar kendini yırttın bir cancım. Ele geç diyorsun. Ele geçiyorum. Şimdi
Ha, biraz el gençleştirme de anlatayım dedim.
Pınar Altuğ eli buraya hışt koydum. Pınar Altuğ eli. Tamam mı?
Peki.
Dünyanın en sıkıntılı ellerinden biri.
Aa, hiç dikkat etmedim ya.
Şimdi burada göreceksin.
Bak, bilmediğim bir şeydi.
Hatta ben sana hemen e, Google'dan açacağım, göstereceğim. El gençleştirme yaşla doğru orantılı bir şey mi?
Şimdi şöyle, biraz evet. Biraz evet.
Hmm.
Ama sadece yaşla değil. Mesela ne oluyor? Çok kilo veriyorsun Birco bir anda, anladın mı? Mesela on kilo on beş kilo veriyorsun.
Bak.
Kilo verdiğinde, aa evet doğru söylüyorsun.
Ben şimdi bunu atıyorum şeye e, Mert'cim, bu yayının ortasında Pınar Altuğ'un elini koyalım.
Ben de size iki tane el gençleştirme uygulaması atarım.
Onu da at lütfen.
Sonucu görürsünüz ne kadar başarılı olduğunu.
Evet, evet.
Şimdi hem yaşa bağlı hem değil.
Hı.
Yaşa bağlı çünkü yaşla birlikte ne oluyor? Hacim kaybı oluyor ellerimizde.
Heh.
Damar görüntüsü ortaya çıkıyor. Hep bizim derdimiz ne?
Hmm.
Zaten şuna bir çözüm gelse yaşsız olacağız hepimiz. Benjamin Button gibi olacağız.
Ne o? Ay keşke.
Yani hyaluronik asit ve kolajen vücudumuzu terk etmese, azalmasa biz hep böyle genç bebeksi yaşayacağız.
Evet ya, kolajenimiz bitiyor hep.
Şimdi aynı şey ellerimiz için de geçerli. Ne oluyor? Ellerimize bir hacim kaybı oluyor. Hacim kaybı olunca da bu işte ne oluyor? Böyle hacimsiz oluyor ellerimiz. Ellerin üstünde yaşlılık lekeleri başlıyor. Damar görüntüleri.
Aa yazık, babaannem de var hep.
Ha, hatırladım, benim de anneannem de vardı.
Babaannem de var. Evet.
Öyle oluyor. Bir de ellerimizde böyle damar görüntüleri ortaya çıkıyor. Kemikleşme görüntüsü oluyor. Bunlar tabii ki hem yaşa bağlı olarak hem genetik özellikler hem de hızlı kilo kayıplarında ortaya çıkan sonuçlar.
Peki tedavisini merak ediyorum. Böyle bir çekince çok elastik varsa daha mı çok kırışır?
Çok kolay. Tabii elastikiyet kaybının arttıysa her şey. Mesela gözünün altını çek. Örnek veriyorum. Yüzünü çek. Böyle hemen geri gelmiyorsa böyle orada bir elastikiyet kaybı var demektir zaten.
Aa, hemen geri gelmesi lazım.
Evet, hemen geri getiriyoruz onu diye ben.
Evet.
Bak şimdi el tedavisi var tabii ki. Buna ne diyoruz? El gençleştirme uygulaması diyoruz canım Bircan.
El gençleştiriyoruz. Eller, eller, eller.
Buraya ama bir şarkı girersiniz. Eller, eller, eller.
Eller, eller.
<laughs> Dillere bir.
Diller evet. <laughs> Ay çok tatlı.
Şimdi anlatıyorum sana. Şimdi şöyle aynı sıvı yüz germe gibi. Sıvı el germe uygulaması var.
Buyursunlar. Aa, bir, bir günde bize sıvı yüz germeyi anlat.
Nedir efendim? Yapalım ya.
Tamam.
Anlatayım ya. Sıvı yüz germe, sıvı el germe, sıvı vücut germe, <laughs> sıvı daha neler var.
Aa.
<laughs>
Ne sıvısı?
Buyur. Eski ne sıvısı diyor adam. Geçen hafta pisleştiğin için.
Sperm değil. Ay o spermle beni rezil ettiniz. Herkes mesaj attı yani.
Hayatım.
Şebnem Hanım siz de mi? Ya? Siz hiç duymadınız bunu. Spermin içindeki o vitaminlerin cilt dokusuna iyi geldiğini sanki ilk ben söylemiş gibi oldum. Ay bir daha sperm konusuna girmiyorum artık.
Yine girdin, ister istemez girdin.
Ay işte.
<laughs> Tamam. Tam da o sıra çekmen senin.
<laughs> Tam da
Şimdi el germe.
el germe. Ee, cildimizle uyumlu olan hyaluronik asit Çapraz bağlı güçlü.
Bunu nasıl bulacağım?
Dolgu maddelerinin ve vitaminlerin yüzümüze kullandığımız her şeyi vücut içine olanı da var Birco. Ama bana unutturma, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Orada da bak.
Söyle lütfen, çok önemli.
Şimdi cildim vücut dolguları ayrıdır, yüz dolgusu ayrıdır. Bazı yerlerde bunun hatası çok yapılıyor. Yani vücudun dolgusunu yüze kullanırsan kabus sonuçlar elde edilebiliyor.
Ay tabii.
Ya da silikon bazlı biliyorsun, kalıcı dolgu diyorlar. Şimdi yok akıllı dolgu deniliyor bilmem ne.
Aquafiller vardı.
Bak çok kötü, erittirmek için sıraya giriyor danışanlar.
Ben neler yaşadım, o dudaklarımı aquafil yaptı bir tanesi.
Yani o felaket bir şey. Dolayısıyla da vücut dolguları var, hyaluronik asit şeyli, çapraz bağlı. Bunlar şimdi yeni nesil dolgular bu arada, bunu söyleyeyim. Ve vitaminler var. İçinde de vitamin enjeksiyonları var. Bu bir saatlik bir uygulama. Tamamen anestezi sürülüyor ellerine. Hiçbir şey hissetmiyorsun. Kanül yardımıyla doktorlar tarafından, altını çizmek istiyorum, elimizde çok fazla sinir hücresi var.
Aa!
Yani ve burada damarlarımız var. Yani bunu bir güzellik salonunun arka bahçesinde estetisyenlikten çıkmış bu işlere merdiven altı merak sarmış birine yaptırırsanız elleriniz felç olur efendim.
Merdiven altı.
O'ndan sonra da hiç karışmayız yani.
Ne diyorsun?
Çünkü çok yaptıran var. Ben biliyorum.
Doktor nezdinde olacak.
Kliniklerde olması gerekiyor, doktor nezdinde olması gerekiyor. Yapan doktorun dermatolog, plastik cerrah, medikal estetik uzmanı olması gerekiyor.
En az.
Muhakkak. Sen biliyorsun benim dükkanlarımın hepsinde doktor çalışıyor.
Kliniklerin diyelim.
Ben kliniklerimde hepsinde, yani dükkan.
<laughs> Dükkan. Mütevazilik deyince sen.
Benim kliniklerimin hepsinde gerçekten doktorlar çalışıyor ama ben çok biliyorum bakın.
Evet, evet, evet.
Çok biliyorum ki güzellikten gelme, hatta sağlık bile değil, güzellikçi bile değil.
Tabii ki.
Kasada oturmuş, şimdi bu işlemleri yapıyor Ataşehir'de bir kız.
Olmaz.
Çatır çatır yapıyor, neyse.
Ataşehir'de bir kız.
İsim vermiyorum şimdi. Yani ne demek istiyorum?
Bugün herkesi yaktık bu yayınla.
Bugün herkesi yaktık. Doku altına kanül yardımıyla doğru yerlere iğne şöyle.
İncecik bir iğne, upuzun bir iğneden bahsediyor kanül.
Ne yapılıyor? Hyaluronik asit bazlı bu şeyler, e, ürünler diyeyim, dolgular ve vitaminler enjekte ediliyor. Çok güzel oluyor.
Ya bana şu an ihtiyaç var mı?
Hayır, sana hiç yok.
Hiç yok değil mi şu an?
Ben şimdi baktım da ben bir daha yaptırayım. Ben biraz kilo verdim ya. Bayağı şey olmuş, yıpranmışım.
Kilo da tabii verme, alma hepsini etkiliyor.
İşte onu dedim ya. Şu parmaklarımıza da parmak üstüne e, sıvı el germe yapamıyoruz. Ama parmaklarımıza da mezoterapi uygulaması yapıyoruz.
O ne işe yarıyor? Belki lekeleri mi vitamin?
Lekeleri değil, o da aynı şekilde buraya vitamin verdiği için buradaki kırışıklıkları yok ediyor.
Geriyor.
Daha böyle bol bol da su içersek ne oluyor?
Aa.
O hyaluronik asit böyle su içtiğimizde daha nemli bir efekt veriyor ve muhteşem ellere sahip oluyorsunuz. Bir saatlik uygulama, ağrısız, acısız bir uygulama. Ee, kullanım süresi kişiden kişiye değişkenlik göstermekle birlikte on sekiz ila yirmi dört ay kullanabiliyorsun.
Ay muhteşem. Gelip hemen ellerimi gerdirmek istedi canım.
Gerdirmek değil aşkım, sıvı el gençleştirme uygulaması bu.
Gençleştirmek. Özür dilerim ya.
Şimdi derler ki ay uyduruyor kadın benim için el gerdirme var.
Doğru doğru yanlış bir şey söyledim.
El, el gençleştirme uygulaması.
Peki Şebo, teşekkür ederim. Ee, Instagram'dan sana nasıl ulaşabiliriz?
Şebnem Demir Official. Artık bilmeyen yoktur bir Yine mi bitti ya programı?
Şebnem Demir Official. Zaten programı da şöylelikle koyduk. Program yarım saattir konuşuyorsun.
Hemen bitiyor ya.
Bıt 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 bıt.
Şu programı bir buçuk saat, bir buçuk saat daha çok <laughs> E daha neler anlatacaktım, aşk olsun neyse.
Ay, birbirlerine sor bu hafta. Haftaya.
Haftaya.
Hadi haftaya yüz gireriz belki.
Bizi izleyin vallahi bak çok tatlıyız.
Evet. <laughs> Hadi görüşürüz.